Canlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz, hoş geliyorsunuz. Bu yayının hepimize hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir diyelim. Yine birbirimize katkı olmak için bir aradayız. Enerjimizi yükselteceğiz. Güne güzel bir başlangıç yapacağız. Bunun için neler mümkün? Selamlar, hepiniz hoş geliyorsunuz. Yine her taraflardan toplaşıyoruz. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, heyecanlıyız. Akşam Ruh Eşi Atölyesi'yle sizinle buluşacağız. Güzel bir etkinliğimiz olacak. İster online katılacaksın dünyanın her yerinden 7.30'da 9.30 arası ya da Eskişehir'de akademimize de gelebilirsiniz. Hem yüz yüze hem online yapacağız. Güzel bir akşam olacak. Ondan sonra ekibin yorumunu da hemen şöyle başa tutturayım. Moderatörü de yaptık. Ruh eşiyle ilgili çalışmalar yapacağız. Engel blokajlarla ilgili bir arınma çalışması gibi düşünebiliriz. Bir hazırlanma çalışması gibi. Yarın da sizinle Bars'a geçeceğiz. Eskişehir'de harika bir yine bir Bars günümüz olacak. Bars bilinç günümüz olacak. Şükürler olsun. Zihni susturmayı, bilinçaltımızı temizlemeyi beraber deneyimleyeceğiz. Ondan sonracığıma diyeceğiz ki ya bizim için böyle bir boşluk mümkünmüş. Kafanın boşalması, zihnin dinginleşmesi mümkünmüş. Kafamızdaki o noktaları dokunuşlar yaptıkça nasıl hafiflediğimizi hemen daha ilk seans itibariyle deneyimleyeceksiniz. Şükürler olsun. Bir günlük Bars seminerinde 4 tane seans deneyimliyoruz. 2 tane Bars seansı veriyorsunuz, 2 tane alıyorsunuz. Toplam 4 seansla beraber hem sistemi öğrenmiş oluyorsunuz. Bitiminde sertifikanız oluyor, uygulayıcı oluyorsunuz. Sonrasında evde bekleyen kobaylara da herkese bu seansları yapabilecek hale geliyorsunuz. Bir kişiye yapamıyorsunuz sadece. O da istemeyene. Yani kimsenin kafasını zorla tutmuyoruz bir Bars seansı yapmak için. Ama onun haricinde katkı talep eden herkese yapabiliyoruz. Bars'ın da böyle kolay ve güzel bir yanı var. Bir günlük seminerden sonra bu alan çok rahat açılıyor. Çünkü bir teknik öğreniyorsunuz canlar. Bir seans tekniği. Bu seansın başında kişi seçerse niyetler koyabiliyor. Yaşamında neleri dönüştürmek isterse. Koymasa da oluyor, fark etmez. Çünkü bu 32 noktayı çalıştırdığımızda tüm yaşamımızı kapsayan, bütün bakış açılarımızı kapsayan alanlar. Yani en temel haliyle para barında, bar demek istasyon demek, nokta demek canlar. Para barında Para noktasında parayla ilgili bütün bakış açılarımız var. Oraya dokunuşlar yaptığımızda parayla ilgili çöpler silinmeye başlıyor, temizlenmeye başlıyor. En sevdiğiniz yer olan yaşlanma önleyici barda yaşlanmayla ilgili bakış açılarımız var. Oraya dokunuşlar yaptığımızda yaşlanmayla ilgili çöpler silinmeye başlıyor. Böyle böyle nezaket, şükran, huzur ve dinginlik, neşe, hüzün, şifa, bir sürü bir sürü bir sürü noktamız var. Toplamda 32 tane nokta var. Bir seansta bu 32 noktayı çalıştırıyoruz. Kendinize de seans yapabilmeyi öğreniyorsunuz. Genelde gece yatamadığımda, uyuyamadığımda daha doğrusu ben de barlarımı çalıştırıp çok rahat uyuyorum. Bazen de sabah uyandığımda çalıştırıyorum. Hemen hafifletiyor, rahatlatıyor bizi. Ve ondan sonrasında da kendinize de herkese de yapabilecek hale geliyorsunuz. Şükürler olsun. Yıllardır yüz yüze etkinliklerimizin en ana içeriği zaten biliyorsunuz Bars'tır. Haftaya da Stuttgart'ta deneyimleyeceğiz sizinle. Hediyeleri, mucizeleri nelerdir diyelim. Bu akşam ofiste olacağız, akademide olacağız. Bizim için de bir ilk oluyor. Eskişehir'de yaptığımız hem online hem de yüz yüze atölyeyle dostlarımızla, katılımcılarımızla beraber ruh eşi atölyesini hem yüz yüze deneyimleyeceğiz hem de online'da da birçok katılımcımız olacak. Bakalım hediyeleri nelerdir. Akşamki atölyenin ders kaydı oluyor, bilginiz olsun. Daha sonra kayıttan da izleyebiliyorsunuz canlar. Seminer sonrası için, atölye sonrası için de sizinle zaten sizi yönlendirmelerim de olacak. Çünkü tek akşamlık bir çalışma sadece bir resetlemedir. O bilinç değişimimizi kolaylaştırır. Bilinçaltımızda temizlik anlamında çalışmalar yaparız. Ama sonrasında en azından diyeceğim ki 21 gün boyunca uygulamanızı istediğim şeyler olacak. Değişimin, dönüşümün olması için hayatınızda gelebilmesi için ya da olan değişimin daha kalıcı olması için de atölyelerin mantığı böyle. Mesela bu akşam biz bunu ruh eşi için böyle uyguluyoruz. İşte haftaya salı zayıflama atölyesi yapacağız. Zayıflama derken aslında ideal beden, ritim atölyesi oluyor, ideal beden atölyesi oluyor. Çünkü kilo almak isteyenler de katılabiliyor. Ama genel anlamda en popüler hali zayıflama olduğu için öyle açmışız enerjiyi. Orada da gene 2 saat resetlemeler yapıp sonra diyeceğiz ki hadi bakalım canım benim. 21 gün boyunca şimdi şu uygulamaları yap. Kesin sonuç alırsın ama 21 gün uygula. Bu akşam bir resetleme yaptık. Üstüne de devam et gibi. Artık bu atölyeler üzerinden de daha böyle kolaylaştırmayı, kolaylıkla da sizin sürecinizi daha da rahatlatmayı seçiyoruz, istiyoruz. Bundan daha iyi nasıl olur? Biraz sorularınızdan bakayım. Ondan sonra da güzel bir çalışma yapacağız. Enerjimizi genişleteceğiz. Bugün Access'in enerjisini açtık. O şekilde ilerleyebiliriz.
Yalnızsak Bars kendi kendine uygulanabiliyor mu? Tabii ki uygulanabiliyor. Yani birinin kafasına nasıl dokunuyorsak aynı şekilde kendi kafamıza da dokunabiliyoruz. Bu kadar basit yani. Niye uygulanmasın? Değil mi? Tamamen aynı mantık. Nasıl ki kendi kendimize EFT'ler yapıyoruz değil mi? Vuruşlar yapıyoruz böyle. Aynı şekilde ellerimizde getirip o noktaları öğrendikten sonra koyduğunuzda çalışıyor sistem. O yüzden kendinize de yapabiliyorsunuz. Başkalarına da yapabiliyorsunuz. Başkaları size de yapabiliyor. Hepsinin katkısı farklı. Birine seans verdiğinizde de aynı zamanda almış oluyorsunuz. Her zaman çift taraflı çalışıyor sistem. Dün akşam işte haftaya Stuttgart'a geleceğiz diye bir bilgilendirme Zoom'u açtık. Eski katılımcılarım da vardı. Çok da mutlu oldum. Çok da güzel şeyler söylediler. Bir iki sene önce benden Frankfurt'tan seminer alanlar, farklı farklı yerlerden gelenler. Şükürler olsun hakikaten güzel bir katkı oluyor. Alanımızı kolaylaştırıyor Bars seminerleri. Bunun için neler mümkün? Gül Hanım gelemeyeceğim, çok üzgünüm demiş. Herhalde Eskişehir için yazdınız. Eskişehir'de yüz yüze gelmek için neler mümkün diyelim. En katkı zamanda kolaylıkla buluşmamız için neler mümkün? Vardır bin hayır Gül Hanım. Hocam ben Instagram kullanıyordum. Kayınvalidem geldi, onun telefonunda Instagram vardı. Orada bizim kanalımızı izledim. İlk defa Bakü'deki seminerlerinizi izledim. Çok güzeldi. Bakü çok güzel geçiyor bizim için de. Şubat sonunda tekrar Bakü'de olacağız. Buluşmamız için neler mümkün? Hocam her ay zayıflama atölyesi yapıyorsunuz değil mi? Değil. 2-3 ayda bir diyelim. Değiştiriyoruz atölyeleri, güncelliyoruz. Yeni atölyeler koyuyoruz. Yeni kamplar dizayn ediyoruz. Mesela Aralık'ta bolluk bereket kampımız olacak. 15 Aralık'ta başlayacağız. 21 gün bolluk bereket çalışacağız. O yüzden atölyeleri de yenilerini de ekledik. İşte yeni yıl atölyesi yapacağız. Duygusal özgürleşme atölyesi var. Atasal blokajlardan özgürleşme. Biraz zaman geçti, Ocak ayında sanırsam çakra atölyesi yapacağız. Falan böyle farklı farklı atölyeler var. Her ay sıra gelmez. 2-3 ayda bir tekrar zayıflamaya döneriz gibi düşünebilirsiniz. Kolaylıkla neler mümkün? Çünkü güncelliyoruz enerjiyi. Sürekli güncelleniyoruz. Hocam sizi 4 senedir tanıyorum. Çok şeyler öğrendim. Almanya Duisburg'a bekliyoruz. Sevgiler, eyvallah. Önceki sene yapmıştım. Geçen sene, yok geçen sene yapmıştım Duisburg'da. Geçen sene Christmas'ları Düsseldorf'ta yapmıştım. Şimdi Christmas zamanında Stuttgart diye seçtik, Ludwigsburg. Enerji öyle aktı 6-7 Aralık'ta. Sonrasında Şubat'ta araya Bakü alıyoruz. Ondan sonra Nisan gibi tekrar Avrupa'ya geleceğiz. Almanya ya da Hollanda olacak. Rotterdam olabilir, Amsterdam olabilir. Sizin o taraflar olabilir. Bakalım. Enerji nereye akarsa en katkı şekilde yine buluşmamız için neler mümkün? Biraz da Instagram'dan bakalım.
Evrim Hocam selamlar. Canım hocam merhaba. Tam 40 kilo vermiş bir insan olarak bu akşamı sabırsızlıkla bekliyorum. Ya harikasın ya. Vallahi. O zaman şeyi değiştir. Tombul teyzenin ellerinden senin nickin değil mi Instagram'da? Onu değiştir o zaman, 40 kilo verdiysen tombulluk da kalmadı. Sen öyle de değildin bu arada hiçbir zaman ya. Ben hiç öyle bir şey hatırlamıyorum. <laughs> Nasıl oldu bu iş? Bunu bir anlat bize. Evrim Hocam, Aksaray'a selamlar. İzmir'e selamlar. Ocak ayında 8-9 Ocak sanırsam oralardayız. Hediyeleri nelerdir? İzmir'i seviyoruz. Ege'yi seviyoruz. Ege'nin enerjisini seviyoruz. Ankara'yı sormuşsunuz 13 Aralık canlar. Bursa'yı sormuşsunuz Ocak'ta. Sanırsam 17 Ocak. Tam emin değilim. Eskişehir, Bursa hızlı tren başlıyormuş. Sevindik. Hediyeleri nelerdir? Sistem daha da kolaylaşıyor. İzmir'e kadar da devam edecekmiş. Birkaç ayda bir İzmir yolculuğumuz oluyor çünkü. Aldık, kabul ettik. Bundan daha iyi nasıl olur? Hocam yeni işe başladım. Bu işte istikrar ve başarı için ne mümkündür? Tamam, sormuşsunuz işte. Neler mümkün? Eğer size tabii ki katkıysa, katkı olacaksa o dediğiniz gibi istikrarlı, başarılı bir şekilde ilerlemesi için neler mümkün? Hocam birebir şifa çalışması yapıyor musunuz? Şifa olarak hiçbir isimli, şifa isimli hiçbir çalışmamız yok. Ama bireysel seanslar yapıyoruz. Ben de yapıyorum, ekibim de yapıyor. Bunun için ekipten ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Manisa ne zaman? Vallahi Manisa'da hiç yapmadık. İzmir var dediğim gibi Ocak'ta. Genelde Manisa'dan oraya geliyorlar. Bakü'yü söyledik. Aynen Şubat sonu. O şekilde. Hadi bakalım bir enerjimizi yükseltelim. Kitabı unuttuk. Ekip yine hatırlatmadınız. Bak bak sizi gidi sizi. Hadi bakalım Hey Sen Bir Mucizesinden bir sayfa açalım. Şu anda hangi sayfayı duymamız, hangi cümleleri duymamız veya ne bize en çok katkı sağlar? Bunu talep ediyoruz. Hadi bakalım ne geldi? Sayfa 124. Her türlü yaratımın sırrı. Allah Allah. Direkt nokta atışı şifre geldi ya. Bu kadar olur vallahi. Ben bunları yazın çizin her yere demiştik. YouTube'a yorumlara da yazın lütfen. Ben bunun olacağını biliyorum. Tamam, ilk maddemiz bu. Bakın her türlü yaratımın sırrı. Yaşamımıza neyi katmayı istiyorsanız hiç fark etmez. Her zaman işleyiş böyledir. Ben bunun olacağını biliyorum. Yani bir eminlik var. Şimdi biz bunu ruh eşine uyarlayalım. Tamam mı? Ben ruh eşimin geleceğini biliyorum. En uyumlu ruh eşimle olacağını biliyorum. Tamam mı? Bir eminlik var. İkinci madde. Nasıl olacağını bilmiyorum. Nasıllar Yaradan'ın sistemin işi. Yani koşullamıyorum. İlla ki böyle olmalı, olması için şunları şunları yapmam lazım falan demiyorum. Yaradan'a bırakıyorum. Her şey mümkün diyorum.
Üçüncü madde, peki ben hiçbir şey yapmayacağım mı? Oturduğum yerde mi duracağım? Yani eylem realitesinde değil miyiz? Olması için bana iyi hissettiren ve katkı olacağına inandığım şeyleri yapmayı seçiyorum. Yani bana hafif gelen, bana akan, tamam mı? Şeyleri yapmayı seçiyorum. Başkalarının doğruları değil. Bana akan, benim fıtratıma, yaratılışıma uygun olanlar. Ve son mükemmel maddemiz, olsa da olur, olmasa da olur. Yani olmamasına da gönüllüyüm. Yani bırakıyorum. İlla ki olsun diye kastırmıyorum. Oluyorsa bin hayır, bir hayır. Olmuyorsa bin hayır vardır. Mevlana'nın dediği gibi isteklerin oluyorsa bir hayır, olmuyorsa bin hayır vardır diyerek bu bilinçle bırakıyorum. Olmamasına da gönüllüyüm. Enerjisinde olduğumuz her şey hayatımıza girer. Zaten bugüne kadar girenler böyle oldu. Bir bakarsanız eğer, işte bu yaratımın sırrıdır. O yüzden bunları büyük büyük her yere yazın, çizin, kullanın ve bir cümlemiz daha var, onu da alalım. Şu anda içinde bulunduğum şartlara aşığım. Yeni hedef ve hayallerimi heyecanla bekliyorum demişiz. Recep Özer diye bir cümle akmış. Yani ben şimdinin şüküründeyim, Yaradan'ım şükürler olsun. Yeni hedefleri, hayalleri de heyecanla bekliyorum. Alanına geçtiğimizde isteklerimiz kolaylıkla yaşamımıza girer. İster fiziki kitaptan böyle katkı alın, isterseniz mobilin içinde sesli kitabımız var biliyorsunuz, Hey Sen Bir Mucizesin. Günlük olarak lütfen böyle katkı almak için kullanın, yaşamınızı kolaylaştırır. Oldu mu? Güzel oldu, gene aktı vallahi. Çok şükür. Hadi bakalım. Gözlerimizi kapattık. Bulunduğunuz oda kadar her yöne genişlediniz, dünya kadar her yöne genişlediniz, evren kadar genişlediniz. Daha da genişleyin, daha da genişleyin. Biraz sorular soralım, enerjiyi bir genişletelim. Bugünün hediyeleri nelerdir? Bugünün hediyelerini kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla bekliyoruz, alıp kabul ediyoruz. <coughs> Bugün ben kimim? Hangi ihtişamlı maceralar yaşayacağım? Bolluk bereket içinde bir gün için neler mümkün? Kendim olduğum bir gün için neler mümkün? Kendi yaşam yolumda fıtratımla uyumlu bir gün yaşadığım için, yaşamam için neler mümkün? Alma verme dengesinde olduğum bir gün için neler mümkün? Paranın bana her yönden geldiği bir gün yaşamam için neler mümkün? Mesela uzun zamandır beklediğiniz bir para vardır, gelmiyordur. Düşünün, onun gelmesi için neler mümkün? Satılmayan bir yeriniz vardır, satılması için neler mümkün? Alamadığınız bir ev vardır, araba vardır, şartlar uygun gibi görünmüyordur. Sahip olmam için neler mümkün? Neydi soruların sırrı, hikmeti ilahisi? Sorular sor, bırak. Sor, bırak. Nasılına karışma.
Bütün bu soruları bu enerjiyle yapıyorsunuz. Hafif, fit, sağlıklı beden için neler mümkün? Bugün bedenimi dinleyerek sadece bedenime katkı olacak besinleri yemem, içmem ve sadece bedenime katkı olacak şeyleri yapmam için neler mümkün? Hafifliği seçmem için neler mümkün? Hafif beslenmem için neler mümkün? Hafif bir yaşam için neler mümkün? Kolaylık içinde bir yaşam için neler mümkün? En uyumlu ruh eşimle bir arada olmam için neler mümkün? İlişkiniz varsa ilişkinizin daha da güzelleşmesi için neler mümkün? Ailemizle mucizevi bir ilişki için neler mümkün? Kendimize katkı olduğumuz bir gün için neler mümkün? Diğerlerinden katkı aldığımız, hayatımızı kolaylaştıran kişilerden katkı aldığımız bir gün için neler mümkün? Şu dönemde gündemlerinizi düşünün, sıkışan alanları. Bu sıkıştığınız alanların kolaylıkla açılması için neler mümkün? Sıkıştığınız bir alan düşünün, spesifik olarak bir konu düşünün ve sorun. Bu nedir? Bununla ne yaparım? Bunu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl değiştiririm? Bunun ötesine nasıl geçerim? Bunun bana hediyeleri nelerdir? Bundan daha iyi nasıl olur? Her şeyle ilgili sorular sorun, bırakın. Sorun, bırakın. Nasılına karışmayın canlar. Tamam mı? Sırrı bu. Çünkü soru sorduğunuzda sonsuz olasılıklar çalışmaya başlıyor. Hadi zihin konuşanlar için de, zihni konuşanlar için de bir zihni susturalım. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Bugün ilginç, her şeyi ilginç bakış açısı yapmam için neler mümkün? Başkalarının doğrularını ve bakış açılarını üstüme almadan, satın almadan bir gün geçirmem için neler mümkün? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bugün eğlenebileceğim bir gün olması için neler mümkün? Bugün hayallerimden de öte mucizelerle dolu bir gün yaşayabilmem için neler mümkün? Tüm hayatım bundan daha iyi nasıl olur? Oh, çok şükür. Herkese katkı olsun canlar. Oldu, oldu, oldu. Akşam Ruh Eşi Atölyesi ile buluşuyoruz. İster Eskişehir yüz yüze, ister online. Yarın da Eskişehir'de yüz yüze Bars'ta buluşuyoruz. Bunun için neler mümkün? Görüşmek üzere. Recep Özer Akademi kanalımıza da hemen yayınımız yükleniyor. Katkı olsun. Oldu, oldu, oldu. Bay bay.